Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle Scratch'te devam edeceğiz. Ee, Scratch'te açtığımızda hareket bölümü, görünüm, ses bölümlerini daha önce sizinle öğrenmiştik. Burada olaylara baktığımızda şu başlangıç bloklarını öğrenmiştik. Haberini salla, haberini salva, bekleyi e, tam olarak anlatmamıştık diye hatırlıyorum. Anlatmış olsak da üstünden geçelim sizlerle. Şimdi haberini sal demek aslında iki kukla arasında haberleşmeyi sağlıyor. Nasıl haberleşmeyi sağlıyor? Şöyle bir örnek verelim. Metroyu alalım buradan. İki tane karakter seçelim. Birisi Ebi olsun. Şöyle yerleştirelim. Diğeri de kim olsun? D olsun. Evet. Şimdi D'yi normalde Ebi ile yüz yüze getirip e, bunları bir diyalog haline getirelim. Şimdi yani e, bu iki karakterin arasında bir konuşma geçecek ama konuşmada kimin sırası geldiği, yani e, kimin konuşacağı, hangi kişinin sırası olduğunu bilmeleri için haberini sal bloklarını kullanacağız. Daha sonra şimdi e, D'yi çevirmemiz gerekiyor. Buradan yönünü çeviriyorum. Eksi doksan yazmam lazım. Eksi doksan yazdığımda tabii ki D ne oldu? Ters döndü. Buradan hemen şöyle yapıyorum. Tıklandığında diyorum. Buradan yönünü eksi doksan yap diyorum. Ama D bu şekilde kafası üstü durduğu için buradan hemen ne yapıyordum? Dönüş stilini sağa sola çevir diyorum. Şöyle tıkladığımda karakterimiz düzgün hale geldi. Şimdi burada D'yi ayarladıktan sonra yönünü ve dönüş stilini ayarladıktan sonra artık ne yapacağız? Bunları konuşturmaya başlayacağız. Basit bir diyalog oluşturalım. Mesela tıklandığında diyorum burada hemen. Tıklandığında Ebi ne desin? Buradan görünüm bölümüne gelsin. iki saniye boyunca merhaba D desin. Şimdi merhaba D diyecek. Sonra D ne yapacak bunu? Cevaplayacak. Ama ne zaman cevaplayacak? Yani üç saniye sonra mı, beş saniye sonra mı, yedi saniye sonra mı? Bunu saniyelerle de ayarlayabiliriz ama birbiriyle karşılıklı seri olabilmesi için haberleşmeleri kullanacağız. Buradan olaylardan diyeceğiz ki Yeni haber. Buraya Ebi bir diyorum. Yani Ebi birinci konuşmasını bitirdi. Şimdi ben diyorum ki Ebi merhaba desin ve Ebi bir haberini salsın. Şimdi D'ye geldiğimde ise burada D'nin bakın burada Ebi bir haberini aldığında diyor. Yani önce Ebi cümlesini söyleyecek. Ondan sonra iki saniye bekleyecek. Çünkü burada iki saniye boyunca bekle demişti. Sonra haber salacak. Yani benim konuşmam bitti diyecek. D, Ebi'nin konuşmasının bittiği haberini aldığında hemen buraya teşekkür ederim ya da o da merhaba desin. Merhaba Ebi desin. Tabii iki saniye boyunca söyleyeceği için iki saniye bekleyelim. Daha doğrusu gerçi iki saniye beklemeye gerek yok. Çünkü burada iki saniye boyunca söyleyeceği için şuradan da silebiliriz. Gereksiz kod olacak. Zaten kendisi iki saniye bekliyor. Merhaba Ebi deyip bu sefer D bir haber salacak. Yani birinci cevabını verdi diyelim. D bir. Şimdi sıra geldi Ebi'ye. Ebi bu sefer şuradan Ebi bu sefer D bir haberini aldığında, yani onun konuşmasının bittiği haberini aldığında hemen ne desin? Ne haber, nasılsın desin. Ve cümlesinin bittiğini belirtmek için bir haber göndersin. Hemen yeni bir haber gönderiyor. E B iki diyorum. Bu sefer D, Ebi'nin ikinci cümlesini kurduğu haberini aldığında hemen bir cevap verecek. Şuradan teşekkür ederim virgül iyiyim. Sen nasılsın desin.
Ve cümlesi bittiği için karşıya bir haber göndermesi gerekiyor. Ve bu da D iki, yani D'nin ikinci cevabı. Şimdi tekrar Ebi'ye geldim. Ebi D'nin ikinci cevabı verdiği haberini aldığında hemen teşekkür ederim, ben de iyiyim desin. Şimdi çalıştıralım. Bakalım, tıklayalım. Merhaba D. Merhaba Ebi. Ne haber, nasılsın? Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bakın burada sırayla geçişler yapıyor. İşte bu haberleri salarak biz karşı karakterin ne zaman devreye gireceğini belirliyoruz arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde haberini sal ve bekle komutu var. Haberini sal ve bekle komutu da karşı tarafın beklentisini, daha doğrusu karşı tarafın veya bir sonraki bloğu beklemek için kullanılıyor. Şimdi bunu farklı şeyler için de kullanabilirsiniz. Aslında en güzel ve en basit diyalog kısmında ne yapılıyor? Tanıtılıyor diyeyim. Evet, bu şekilde siz de diyaloglar oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Diyaloglar dışında farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz ki Ebi işte şu noktaya geldiğinde haber salsın. Yani burada aslında şöyle söyleyelim. Farklı bir etkinlik daha yapalım. Ee, yürüyen bir karakterimiz vardı. Ebi değil, Every'di mesela. Every'yi alalım. Şöyle birazcık küçültelim Every'yi. Buradan kodlarla küçültme yapayım o zaman. Tıklandığında görünüm diyelim. Ee, boyutu seksen yapalım. Şöyle bir tıklayayım görünsün. Evet, şöyle fena değil gibi. Ve hareket etsin. Ee, diyeyim ki beş saniyede nereye gelsin? Şuraya gelsin. beş saniyede buraya gelsin. Ve buraya geldiğinde yukarıdan bir tane kuş geçsin. Bakın. Bir tane papağanımız mı vardı bizim? Bir tane uçan kuşumuz vardı. Nerede? Bakalım şöyle.
Bir tane papağanımız olması lazım. Hemen şöyle hayvanlar bölümüne geçelim. Uçan bir şey lazım bize arkadaşlar. Hmm, şu çok böyle... Heh, parrot buradaymış. Evet, bu gelecek. Şimdi bunu da yine benim e, çevirmem lazım. Yani bu tarafa doğru dönsün. O zaman bununla ne diyorum? Olaylar tıklandığında e, görünüm değil hareketten yönünü eksi doksan yap diyeceğim. Tabi eksi doksan yaptığımda ters dönmemesi için bu şekilde dönüş stilini sağ sol yap diyeceğim. E tabi papağanım çok büyük oldu. Bir de görünümden e, boyutunu yüzde elli yapalım bakalım. Şöyle bir tıklayayım. Aslında e, çok da fena değil. Şimdi papağanım ilk başta şurada olsun. Buradaki konumumu alayım. Buradaki konumum ne şu an? Şu konumda. Ve buradayken gizli olsun. Yani görünmesin. Evet. Şu an gizli olsun. Ve bu şekilde ilk kodumu yaptım. Evriyi de buradaki konuma getireceğim. Şuradan evri de şuradan başlasın. Yani burası kaçmış? X eksi iki yüz altmış iki. İlk başta evri bu konumdan başlasın. Yani şurada bulunsun. Sonra üç saniyede o konuma gitsin. Şöyle yapalım. Tabii kayarak gidiyor. Onu bir engelleyelim. Evet, şöyle. Hmm, şöyle beraber rastgele konuma git. Ee, adım atalım. Şurada görünümden nasıl bir şey yapalım? Bir sonraki kostüme geç diyelim. Kılığına geç. Sonraki kostüm diyelim. Evet. Şöyle yapalım. Hareket edelim.
on adım gitsin. Sonraki kostüme geçsin. Ondan sonra bir on adım daha gitsin. Ondan sonra bunu kaç kere tekrarlasın? Şuradan on defa tekrarlasın diyelim. Bir deneyelim. Tabi bu çok hızlı oldu. Bunu otuz yapalım. Ve araya da çok küçük saniyeler koyalım ki sıfır nokta iki saniye diyeyim. Evet, karakterimiz şu an yürüyerek geliyor. Evet, tam bu konuma geldiğinde, yani burası bittiğinde hemen bir mesaj göndersin. Mesaj haber diyelim. Bu haberde ne olsun? Ebi geldi olsun. Tamam. Ebi geldi olsun. Sonra, daha doğrusu bunu yirmi yapalım. Sonra Ebi tekrar yürümeye devam etsin. Bak, Ebi yirmiye yirmi kez tekrarlayacak. Sonra haber gönderecek. Sonra yürümeye devam edecek. Bakalım hemen. Bakın şu an yürümeye devam ediyor. Mesajı gönderdi. Hala yürümeye devam ediyor. Şimdi burada yapmak istediğim şey şu aslında. Ebi'nin yürüyüşünün yarısında papağan da buraya girsin. Hemen papağana tıklıyorum. Diyorum ki Ebi'nin Ebi geldi haberini aldığında, tabi papağanımız ne? Gizli. Hemen göster diyorum. Görünür olacak. Sonra on adım git ve görünümden sonraki kostüme geç. Bunu kaç kez yapsın? Hmm, bunu kaç kez yapsın? Hadi bunu o da kırk defa yapsın. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi bakalım. Bakın Ebi yürüyor. Papağanımız da geldi ve Ebi hala devam ediyor. Şimdi burada sadece papağanımız çok hızlı. Burada da tabi sıfır nokta iki diyelim. Papağanımızı biraz yavaşlatalım ve devam edelim.
Abby yürüyor. Şu an mesajı gönderdi. Papağanımız ne yaptı? Hala devam ediyor. Aslında Abby'yi de devam ettirebiliriz. Abby de buradan çıksın. O zaman Abby'ye geliyorum. Bunu otuz değil de kırk yapalım. Papağanımız da kaçtı? kırktı. Bunu da altmış yapalım. İkisi de şeyden, ekrandan çıksın. Papağanımız biraz aşağıda kalmış. O yüzden buradan Y konumunu e, kaç yapalım? altmış yapalım. Bakalım şimdi. Evet. Evri yürüyor. Papağanımız yukarıdan geldi. Evet. Evet. Burada şimdi aslında buraya geldiklerinde de e, şu konumlarını şöyle yapabiliriz. Bakın papağanın konumu ne? Eksi iki yüz kırk dokuza altmış konumunda ise yani buraya geldiğinde silebiliriz. Ama istersek böyle de kalabilir. Burada haberi anlat, daha doğrusu e, <laughs> haberi anlat değil, haberi sal bloğunun ne anlama geldiğini aslında iki tane çalışmayla güzel bir şekilde anladık umarım. E, herhangi bir sorunuz olursa yorum bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. E, videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı, e, abone olmayı unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Scratch'ten sonra mblock'a geçeceğiz. Mblock'ta da e, daha doğrusu mblock'la Scratch aynı olduğu için mblock'ta robotiğe geçeceğiz artık. Ve robotik ile devam edeceğiz. Sensörler kullanacağız. Büyük tasarımlar yapacağız. Üç boyutlu yazıcı parçalarıyla farklı etkinlikler yapacağız. Bir sonraki derste e, algılama bölümüne bakacağız. Yine kontrolde de birkaç tane e, ikizini yarat var. Şunların birçoğunu zaten kullandık. E, olana kadar bekle. Tekrarla bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu altı taneyi e, görmedik sanırım. Onları da kısa bir açıkladıktan sonra algılama bölümüne geçeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.